Değerli arkadaşlar merhaba. Yepyeni bir video ile daha sizlerle beraberim. Bu haftaki konum geçmişte takılı kaldığımız, aslında farkında olmadığımız, çocukluktan bize miras kalan duyguların, düşüncelerin, davranışların hangi yaşta olursak olalım hala aynı şekilde bizi etkilediğinden bahsetmek istiyorum ve bunları şifalandırmanın hakikaten önümüzü açacağını fark ettim, yaşadım, tecrübe ettim ve sizlerle de bunu paylaşmak istedim. Hatta bu hafta Nefes yirmi birdeki Kuka, Fındık Kuka yazımda da bundan bahsetmiştim. Oradan da istiyorsanız yazılı olarak okuyabilirsiniz. Tabii ki anlatmak farklı oluyor. Duyguları bence anlatırken insanlar daha kolay geçirebiliyor. Ya da çoğumuz artık videoyu izlemeyi ya da bunu daha fazla tercih ediyoruz. O nedenle burada da anlatma ihtiyacı hissediyorum açıkçası. Belki daha fazla insana ulaşabiliriz bu sebeple. Arkadaşlar, küçük bir çocukken yaşadığımız herhangi bir olay hakikaten bizi bugün de aynı şekilde etkileyebiliyor. Bunu fark etmek çok da kolay değil. Gerçekten uğraş gerektiriyor. Gerçekten kendimizi tanıma noktasında enerji sarf etmemiz gerekiyor ama hangi yaşta olursak olalım, hayatımızın geri kalan kısmında aynı sürüncemeyi, aynı sıkıntıları yaşamamak adına bunları fark etmek önemli. Bu, bu nedenle lütfen e, sizi en çok sıkıntıya sokan şeyde hangi duyguda olduğunuzu lütfen fark edin. Yani değersizlik duygusu ya da başaramama duygusu. Neden? Yani sizi başaramamak neden bu kadar üzüyor? Ne oldu da başaramadığınız zaman bu kadar sıkıntıya giriyorsunuz? Ya da değersizlik duygusunun altında da, e, değersizlik korkusunun altında da sizi hakikaten etkileyen şey nedir? Bazı insanlar bazı şeyleri kolay atlatabilir ama bazıları için ufak tefek şeyler ciddi sorunlar yaratabiliyor. Hatta hayatının akışını etkileyebiliyor. O nedenle e, sizden bu hafta e, farkındalık olarak yapmanızı tavsiye ettiğim şey şudur. Sizi en çok e, yoran şey, yoran duygu hangisi ve bunu küçükken, küçük bir çocukken ne zaman yaşadınız ve hangi ek duyguları beraberinde hissettiniz? Diyelim ki değersizlik duygunuz var. Arkasından yalnızlık duygusu, yalnız kalma korkusu, değersizlik korkusu, yetersizlik korkusu, sevgisizlik korkusu, sevilmeme, reddedilme, kabul edilmeme gibi ek duygular beraberinde gelebiliyor. O nedenle lütfen hangi duyguda olduğunuzu yakalayın. İşte o yakaladığınız noktadan da şifalanma başlıyor arkadaşlar. Gerçekten içinizdeki e, o çocuğa sahip çıkmak çok önemli. O çocuğu e, sarmalamak, o çocuğu sarılmak, onu artık yalnız bırakmamak ve siz, sizin onunla beraber olduğunuzu hissettirmek önemli diye düşünüyorum. Eğer ki bu şifalanmayı yaşadıktan sonra hakikaten atacağınız adımlar daha seri, daha büyük ve hedeflere daha kolay yürüyebiliyoruz. Bu hedef illa bir şeyi başarmak değildir arkadaşlar. Mutluluk da bir hedeftir, değil mi? Hatta en büyük hedefimizdir. Bununla beraber belki de o mutluluğu farklı yerlerde arıyoruz, yanlış yerlerde arıyoruz. Gerçekten içtiğiniz suyun tadına vararak, yediğiniz yemeğin tadına vararak, gülü kokladığınızda sizi çok güzel diyarlara götürsün. Önemli olan işte budur. Anda kalmak, anı yaşamak. Anı zehirleyen, anı yaralayan, anın tadını çıkarmamızı engelleyen şeylerden uzak durmak adına hangi duyguda olduğunuzu fark edin. Ve bunu küçükken ne zaman yaşadınız ya da kim kiminle yaşadı ve siz onu affedemediniz. Lütfen bunu yakalamaya çalışın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.